Şimdi hep anlatıyoruz, Gülşah'ın da biraz önce anlattığı gibi evrimcilerin bazı konularda pek bilgileri yok. Mesela paleontoloji konusunda yok, mikrobiyoloji konusunda yok, biyoloji konusunda da yok. İnsanın fiziksel yapısı hakkında da çok fazla bilgisi yok. Çünkü hep söylüyoruz, eğer insanın, insan bir makine gibi, bir fabrika gibi vücudu ve bu fabrikadaki işlevlerin bir tanesini bile bilseler oradaki Allah'ın yaratma sanatına şahit olurlar. Mesela insan vücudunda e, fabrika olarak düşündüğümüzde bu fabrikanın, buyurun İnşallah. Bu fabrikanın verim, veriminden sorumlu yöneticiler vardır. Mesela bu yöneticilerden bir tanesi tiroid bezidir. Tiroid bezi vücudu çalışması ve insanın yaşamını devam ettirebilmesi için son derece önemli bir organdır. Salgıladığı tiroksin hormonu sayesinde, tiroid bezinin salgıladığı tiroksin hormonu sayesinde yüz trilyon hücrenin çalışma ritmi teker teker kontrol edilir. Bütün bedendeki yüz trilyon hücreyi bu tiroksin hormonu kontrol eder, düzenler ve hızını ayarlar. Şimdi örneğin bu yazıyı okurken bile bedeninizde belli bir ısının mutlaka bedenin belli bir ısıya ulaşması gerekiyor ki siz bu yazıyı okuyabilin. İşte burada vücudun aşırı ısınması ya da aşırı soğuması durumunda da ölüm meydana geliyor. İşte bunun olmaması için tiroksin hormonu her zaman devrede. Vücut hücrelerinin faaliyetleri sonucunda belli bir ısı açığa çıkıyor ve yüz trilyon hücrenin bu faaliyeti sayesinde de vücut ısınıyor. Fakat bedeni ısıtan bu mikrokaloriferlerin hepsinin işte belli bir seviyede olması, vücudu ne çok fazla ısıtması ne de çok fazla soğutması gerekiyor. Bu durumda da bu mucize molekül tiroksin hormonu devreye giriyor. İşte burada üretilen bu tiroksin molekülleri hücrenin ne kadar ısı yayması gerektiğine karar veriyor. Hep anlatıyoruz, hücreden ve hiç göremediğimiz bir hormondan bahsediyoruz. yüz, yüz trilyon hücreyi, tabii ki bu milisaniyeler içinde olan, sürekli olan ve bizim bütün yaşam boyumuz içinde milyarlarca insanın yüz trilyon hücresinde sürekli olan olarak süre gelen bir işlem. Allah orada öyle bir sistem yaratmış, bir mucize yaratmış, burada böyle bir hormon yaratmış ve biz hiç farkında olmadan, biz hiç bilmeden Allah o sistemi düzenli olarak bizim bedenimize devam ettiriyor.
Elhamdülillah tabii.
İşte bu bilimseldir, bilimsel bir gerçektir. İnsanın vücudunda milyarlarca yıldır her insanın vücudunda olan bir gerçektir. Ve burada Allah'ın yaratmasına çok net şahit oluruz inşallah.
İnşallah bunlar e, tesadüf, canlılığın tesadüfen oluştuğunu iddia eden e, Darwinistlerin vücutlarında da bu sistemler işliyor.
Mümkün değil tabii ki. Tabii ki.
Mesela hastalandıklarında savunma sistemleri saniyeler içerisinde devreye giriyor. O gelen e, mikropları ve virüsleri hemen ortadan kaldırmak için özel yiyici hücreler yaratmış Allah. Bunlar saniyeler içerisinde o kişilerin haberi bile olmadan tüm dünyada yaratılan insanlar için geçerli bu. Hepsinin vücudunda bu sistem var ve anında Allah'ın ol demesiyle, Allah'ın ol emriyle bunlar işleme giriyor. Bunlar çok büyük birer mucize maşallah.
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 Allah bir ayetinde şöyle bildiriyor. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım.
Göklerde ve yerde bulunanlar O'nundur. Hepsi O'na gönülden boyun eğmiş bulunuyorlar. Yaratmayı başlatan, sonra onu iade edecek olan O'dur. Bu O'na göre pek kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce misal O'nundur. O güçlü ve üstün olandır, hüküm ve hikmet sahibidir.